Abi ben timimi kanlı yerde bırakır mıyım? Bugün taçtan as olmak adlı videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bir gün içinde taçtan as olmaya çalışacağız. Ee, olamazsak. Taçtan as olmak adlı videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir gün içinde olmaya çalışacağız. Nonolive Cimmy'deyiz arkadaşlar. Nonolive'deyiz. Açıklamada linki bulabilirsiniz. Canlı yayında videomuzu yapıyoruz. Ve Mouw takımıyla rank kasmaya başlayacağız. Gençler selam. Hazır verdiniz mi? Hazır verdiniz mi?
Hazır ver.
Tamam başlayalım.
Hazırız abi.
Bir gün içinde taştan as olur muyuz olamaz mıyız? Şimdi göreceksin, tamam mı? Manyak adam seni. Senin için video çekiyoruz burada. Oğlum kayıttayım lan, bana kill salın birazcık. <laughs> Ya hem yayında olup hem video çıkarmaya bayılıyorum. Tam benim mesleğim abi.
Bak sen!
Selim abiden bana şey atarsan dedi, iki tane topuklu ayakkabı atarsan bir de yoncaya girersen dedi sana yat dedi.
Ee,
Nerede benim yatım?
Selim abi sen.
Aha. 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 Aha vuramıyorum baba.
Aha.
O çok hareket, inanılmaz profesyonel.
Aha. Aa.
Tamam.
Ne yapayım?
Evet.
Dur abi, dur abi, dur abi, dur abi, vuracağım.
Aa oradalar zaten geziyorlar.
Başlayalım mı?
Bir düştü. İki body vurdum.
Oyun oyun oyun.
Bir düştü.
Eğim bak, eğim bak, eğim bak, eğim bak. Çok kötü, çok kötü.
Raşla raşla raşla.
Abi oyunu
Rush lazım gençler.
Var bizde, bizde, bizde var bizde var arkandayız abi.
Beni de al. Beni al hemen.
Abi bin, abi bin.
Rush'la hemen, rush'la. Bayağı düşürdüm ya. Arabayı sal şimdi, arabadan uzaklaş, patlamayalım.
Arabaya fazla girme.
Düştü bir daha.
Bir daha düştü. Hepsi bitti, hepsi bitti, bitti.
Nice. Let's go.
Can Bey arkamda adam var bak.
öldük.
Ölüyorum abi. Abi adamlar aşırı kolsuz. Aşırı kolsuzlar.
Arkada arkada var arkada var.
Abi.
Arka bir tane yedi. Arka bir tane body'sini yedi. Arka bir tane daha body yedi.
Oo.
Arka ölümsüz.
Buradan iki kişi geliyor. Sol, sol taraf.
Abi ben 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 hayattaysam oyun bitmemiştir. Bekleyin abi, geliyorum. Bekleyin abi.
Bu nasıl bir pusudur ya? Bu nasıl bir
Sakin.
O işte korkak var,
pusudur abi?
Sakin.
korkak var.
Selim abi ayarlarımı soruyor. Sakin ol. Vuracağım hepsini. Öldünüz mü siz?
Kur'an çarpsın dünyanın en kolsuz insanları.
Evet.
Bak Kur'an çarpsın bir tanesi ölemeyebiliyor.
Kolsuzları öldük zaten.
Yat bak yatıp yatanları öldüm ya.
Ananı satayım.
Abi tara
Hareket etme.
Ya bakın, bakın nasıl sen duvara vurdu ya.
Vurmuyor bak, vurmuyor.
Bomba at abi ya. Bunlar böyle oynuyor.
Abi nasıl gitmiyor? Öldüm.
Duvara çarpıyor, oyun bug'lı ya.
Abi seni uçarken görüyorum ben ya. Vallahi bu oyunda bir şey var ya. Güncelleme geleceği için mi böyle anlamadım ki.
Buna bu evin çatısını çık. Bu evin çatısı çok güzel.
Bir saniye abicim, sakin olur musun? Ben uzaklaşmam lazım biraz.
Nasıl triggerlandım ya.
Biri oraya yatmış, diğeri oraya yatmış.
Abi boost atın dedim, yarım saat atmadım bir boost.
Gerizekalılar.
Tamam sakin sakin sakin.
Abi senin abinin oyunları bunlar.
Geliyor geliyor.
Ha bunlar onlar, bunlar onlar, bunlar onlar.
Ananı satayım, vuramadım.
On on dört.
Arkandan geliyor, solundan geliyor, solundan geliyor.
Sol sol sol.
Ölmüyor abi adam.
Öldü.
Eline sağlık abi.
Let's go.
Bizim ben gö gördünüz mü lan?
<laughs> Let Abi vektör nasıl zorladı beni bir bilsen.
Salaklar.
Aklım çıktı.
Bunlar değil mi onlar?
Abi sen
Vurmuyor, boncuk
Bunlar değil mi onlar?
Ben buradayım abi.
atıyor
Abi
Aynen aynen.
vektör.
ben buradayım abi.
Gerçek bir silah geçiriyorsun ha.
Şerefsiz oğlu şerefsizler.
Abi ben buradayım abi.
Abi ben timimi kanlı yerde bırakır mıyım? Bırakır mıyım chat? Lütfen abi.
Oo, ne güzel, çok da adrenalin kendine.
Ha, solunda M yirmi dörtlü biri var. Aa şeyde şeyde kayada. Sağdaki, sağdakini almaya çalış abi.
Ay kolsuz. Çok iyi.
Sağdakini de görmüyorum, soldakini de görmüyorum.
Kaya arkası abi muhtemelen. Bir bomba attı ya.
Şu önümdeki kaya mı? Hayır ya, yatıyor bir yer.
Bilmiyorum ki. Çok.
Soldaki, soldaki kayada.
Ananı satayım. Oğlum yok vallahi görmüyorum ya. Vallahi görmüyorum ya. Oğlum nerede yatıyor?
Alakası yok.
Önümdeki nerede?
Alakası yok.
Önümdeki nerede ya?
Örümcekler örümcekler dermiş.
Ya önümdekini görmüyorum, görmüyorum, görmüyorum.
Örümcekler dermiş.
Keşke sizi önüme atsaydım. Görmüyorum anasını satayım.
Arabayı alacaktın böyle öylece ağzını burnunu kıracaktın.
Lan arabaya sıkıyorlar zaten. Pusuyorlar ikisi de yerde ya.
Kim satlar?
Ya kolsuzlar öldük, camp öldük ya.
Adamlar ölmek.
Valla şu ranktan var ya tiksindim şu an ha. Salsak mı acaba rankı ya? <laughs> Ya rank da gerçekten yayın dışı kasılıyor gençler ya. Normal oyun olsa var ya, biz normal yayın dışı olsa bekletirim severini de beş adam kalana kadar gider bir adam öldürür çıkarız. Güzel abi, geldim yardıma. Emir Monaş ayrılma, Mitra uzaklaşma abi, gel. Gel abi.
Aa adam burada.
Tamam abi. Gördüm adamı.
Yattı.
Vurdum ona bir tane. Güzel güzel.
Ses var burada.
Tamam rush'la abi, geliyoruz. Gel Monaş.
Neyse. O adam da kaldıracak.
Yerden çıkarsa bizde zaten. Ölme.
Sola geçti birisi abi.
Abi rank ya. Hemen bitiriyorlar. Bayağı vurdum bu arada.
Birini düşürdüm.
Ben de birini düşürdüm. Biri tepeden aşağı iniyor. Sola geçti.
Tamam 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 tamam. Abi işaret fişeği buldum bu arada, atacağız. Atayım mı hemen?
Güzel abi.
Atıyorum ya.
Var mı üstü olan fazla?
Ee, yok bende abi.
Var abi bir tane.
Alırım.
Benim baydığımın kili geldi herhalde.
Güzel.
Aynen bana geldi.
Karşıda var.
Ölüyorum. Oğlum nasıl sürekli kaska çalışabiliyorlar ya?
Lan aşağı düştüm. Ah, eğimim bozuldu, aşağı düştüm.
Tamam sakin sakin sakin. Sizdeyim abi.
Alırız. Bir baygın var.
Birini bayılttım.
Oo! Nasıl ya? Kaskım patlamıştı ya.
Seyfe geç abi.
Ama vurdum bir tane body'sini ya.
Şey nerede la tep?
O da bana bakıyormuş pis herif ya.
Nereden?
Ee, sol çapraz konteyner üstünde. Monaş bana gelebilirsin.
Geliyorum abi.
Aynen abi.
Ben...
Gençler taştayız. Asa kasıyoruz. on altıncı sezon hazırlıkları için. Yoksa bu sezon öyle bir hedefimiz yok. İnşallah as olacağız. As'tan sonra da ası koruyup on altıncı sezonda güzel bir rütbeden başlamak istiyoruz.
Kitin var mı abi?
Yok.
Bandaj bıraktım beş tane.
Tamamdır.
Bana da bir bandaj bıraksana.
Kanka bandajım yok başka.
Al gel gel mitrak gel, attım sana da.
Ben buradan ben.
üç tane sana attım, idare et abi.
Şu üçlü kulübelere bakıyorum. Belki bir kit mit bir şey.
Tamam tamam.
Bandaj buldum beş tane.
Şey yapalım ya, fazla çıkmayalım.
Can abi yapamam sağ olun.
Ben işaret fişeğini almaya gidiyorum. Gelin benimle. Hiç olmazsa biraz zaman harcayalım, rütbe düşmeyelim. Rankta bunların peşine düşmek lazım biraz. Biraz zaman harcamak lazım yani fazla düşmek için. Abi tutuyor olabilirler. Var mısınız? Atın alayım.
Birini daha düşürdüm.
Güzelsin. Abi tutuyorlar işte ya. Sis lazım da gelmedi.
Nerede? Ha gördüm gördüm. O şeyde.
Tamam çık çık gel buraya. Gel beni kaldır.
Oy.
Ona
Mit, e, Can abi kaldırsana kanka.
Tutuyorlar işte yani, atış biliyorum. on altıncı sezonun hazırlıkları iyi ki
Aldım direkt onu.
yap.
erkenden başladık. Bak çözemediğimiz çok şey var. Çözmeye çalışıyoruz gençler. Motor geldi.
Motor geldi arkamızdan da.
Abi her yerden baskın ya.
Ben şöyle sollu geçiyorum.
Sağlı sağlı.
Ama çok eksi gelmeyecek ya özellikle.
Can abi sen de sağlı gel istersen.
Geldim geldim.
Sağlı geliyor.
Duvar dibi durmuş olabilir.
Ver.
Aa, bir kişi daha var.
Aldın mı abi fişeği?
Bir kişi daha var.
Alamadım alamadım.
Geliyor. Geliyor.
Tutuyorlardı ya.
Ee, konteyner üstü geliyor. Konteyner üstü geliyor. Bayarsın. Bayarsın. Sağdan geliyor Monarch.
Bayamadım abi, seni kaldıracağım.
Monarch sağdan geliyor.
Kanka tamam tamam.
Ben çıkıldım abi. Kenara
Uçan mı?
Mitrağı kaldırıyorum.
çekildim ben.
Sol geldi.
Kaldırma kaldırma geliyor.
Düştü o.
Helal.
Aldım mitrağı şimdi.
Bir tane daha geliyor. Şu canla yaptıklarımıza bak ya.
Sende abi.
Geliyor.
Gözükme abi. Bot, bot mu o?
Diyorum ki.
Ben çıktım bot sanırsam.
Tepeye çıkmış abi, dikkat et.
Tepe tepe ha. Tepe tamam tamam.
Tamam abi.
Ben burada rahatım.
Gördüm.
Ben burada rahatım.
Sen gel buraya. Gel buraya gel gel. Gel buraya.
Ne oyun, ne oyun çıkardık lan?
Buradan bir mermi alabilir miyim acaba?
O susturucuyu at abi, sekiyor ya.
Ha gördüm tepede.
Bir kit bulsam ya.
Aldım tepeyi.
Kit var mı?
Ney var mı abi?
Kit kit.
Kit yok abi. Bandaj dönüyorum bir tane.
Hayda. Bandajım da yok ki benim ya.
Abi şu sağ, şu adamın lootunu alabilirim ben bir saniye.
Ben çok...
Al abi.
Şuraya bir ne düşürmüştük?
İşaret şeyini de almadılar ha.
Abi helal vallahi güzel savaştın orada.
Gençler bandajdır, kittir.
Abi sekiz x alayım gel. Neredesin?
sekiz x lazım değil bana ya. Sende kalsın. Al, hatta bir sekiz x de buraya attım ben.
Tamam.
Lan canı yeni dolduruyorum. Alıyorum abi. İzle. İzliyor musun abi? İzliyor musun abi?
İzliyorum. Aa, o K N T var galiba onun belinde.
İzleme abi.
Dur abi biraz gelsin de öyle kafasına al.
<laughs> İzleme abi.
Oh.
İzliyor musun abi?
Ya mermi boşa gitti abi.
İzleme abi. Abi mermi boşa gitti. Lan ben lazeri niye attım ki?
Ben şimdi M yirmi dördüne talibim. Galiba M yirmi dört vardı senin sırtında.
A K üç x'le kullanmıyorum ki ben. iki x lazer olan var mı?
iki x lazer mi?
iki x ya da lazer işte.
Yok.
iki x var da aşağıda abi.
Neyse sal ya. üç x'le oynayacağım A K'yi, ne yapayım.
Evet.
Gel gel boş ver. Sis geldi ya. Şansa bak.
O da sis attı, darlama. Aa, çıktı mı o?
Ya şu an senin darlamanı istiyor, emin ol yani.
Çıktı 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 çıktı.
Açımda değil şu an.
Çıktılar.
Hı hı, görmüyorum.
Bir tane kişi çıkacak oradan.
Sıfır.
Lan görüşüm
Sisten hiçbir şey görmüyorum. Aa çıktı.
göremiyorum.
Düştü o.
beş elli altım yok ya. Fazla var mı bana?
Gel Mitra.
Oğlum bin tane attım lan. Ne yaptınız beş elli altıları? Abi ben bir arkalayacağım ya bunları.
Arkadan araç geliyor.
Ne yapayım abi, başka bir alternatif kalmadı bu işin.
Araç şurada.
Araç geldi. Bana geliyor araç. Bayağı vurdum abi.
Çık abi, aşağı in aşağı in.
Bir düştü.
Helal abi. Helal be, helal be.
Hepsi öldü abi. Let's go. Sıfır damage aldım ama bu güzel bir şey.
Ben sen
Mesaj da yani öldürme mesajını da çok seksi.
<laughs> Değil mi karizmatik? Geldi abi.
İyisin de abi.
Yattım vur onu, yattım vur onu.
Helal.
Harikasın sen, harikasın sen, harikasın sen. Hareket ederken A K sekiyor gençler.
yeter abi.
Yani onu tutamıyorsun maalesef. Böyle bir yalan sprey atıp geçtim yani.
Ee, anlayamadım ya nerede olduğunu.
Gördüm ben.
Allah!
Let's fucking go! Nereden gördüm, nereden vurdum ben de bilmiyorum. <laughs> Nice, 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 nice. Güzeldi gençler. Güzel, baya, bayağı iyiydi, bayağı iyiydi. Bayağı, hu, bayağı iyiydi. <laughs>